Ben kim? Ben bir insanım.
Merhabalar, ben Ahmet Kanjo. Bugün Ben Bir İnsanım serisinin yeni bir bölümüyle sizinle beraberiz. Bölümümüz bir Suriye lokantasını tanımak olacak. Gelin işletme müdürüyle tanışalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Buyurun.
Tekrardan merhabalar.
Merhabalar Ahmet kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkürler, hamdolsun.
Seyircilerimiz seninle tanışmak istiyor. Kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Benim adım İmad, Suriye'den geldim. Şam şehrinden geldim. 2013'te İstanbul'a geldim. Şu an Buuzecedi'nin restoranın işletme müdürlüğünü yapıyorum.
Anladım. Peki Buuzecedi ne anlama geliyor?
Buuzecedi eski bir Şamlı ailenin soyadı. Çok eski, çok asil diyelim bir aile. Onlar ilk başladığı zaman bu yemekler yapıyorlardı çok eskiden. Bir önceki yüzyılın başında bu yemekleri yapıyorlardı.
Evet. Aynı anda diziler de oynatıyorsunuz. Bundan hedefiniz ne? Amacınız ne?
Şimdi Buuzecedi restoran olarak sadece bir restoran değildir. Şam'ın kültürü bütün dünyaya, hem Türkiye'ye hem dünyaya, şimdi bize turistler geliyor, Avrupalılar geliyor. Bütün dünyaya bu kültürü tanıtmak istiyoruz.
Peki buraya genelde gelen müşterilerin favorileri ne oluyor? Hangi yemekleri tercih ediyorlar?
Suriyeliler bütün yemekler sever. Yani Avrupalılar hep keşfetmeye sever. Yani belli bir aynen yeni şeyleri denemeye severler.
Aynen. Hep yeni şeyleri bulmayı. Evet.
Türkler en çok falafeli sever.
Evet.
Hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. Halep mutfağı, Şam mutfağı, Türk mutfağı yani hemen hemen birbirine çok yakın.
Tabii.
Mesela Türk mutfağında mantı diye bir şey var. Küçük küçük yapıyorlar.
Biz ona evet.
Biz daha büyük yapıyoruz. Türkiye'nin içinde bile güneye giderseniz Hatay'a veya Adana daha büyük yapıyorlar bazen o mantıyı.
Evet.
Aynen öyle.
Şişbarak diyoruz biz ona.
Şişbarak diyorlar.
Evet.
O da Osmanlıca bir isim.
Yemekler dedik, o zaman yemekleri tanıtmaya geçelim.
Felafelden başlayalım. Nasıl yapılıyor? Genel olarak içindeki olan malzemeler ne?
Şimdi falafel nohut, ana olarak nohuttan yapılıyor.
Evet.
Falafel tam kızartmış nohut köftesi. Tabii ki nohutun yanında 10 veya 11 baharat çeşidi var içinde.
Baharat var. Evet.
Bakla var.
Bakla.
Aynen.
Evet.
Bakla var. İçinde zeytinyağı, domates, maydanoz, sarımsak, onlar, limon suyu bir de.
Buradan
Burada da tabii ki bakla aynı zamanda bir çeşit daha var. Yoğurtlu tahinli bakla.
tahinli olan. Evet.
Bu da nohuttan yapılıyor. Yoğurtlu tahinli nohut. Aynı içerikleri.
Sadece içinde tahin oluyor.
Sadece tahin ilave edilmiş.
Evet.
Burada şey var. Burada tabii ki meşhur humus.
Humus var. Evet.
Humus tabii ki Türk mutfağında da var.
Şimdi biz Halep'te humusa mesela humus diyoruz. Siz musebba diyorsunuz. Ben Şamlılarda öyle gördüm.
O fark, aynen.
Evet.
O fark nereden geldi bilmiyorum. Burada mütebbel var.
Mütebbel. Evet.
Mütebbel batılcan ezmesinden ibarettir. Batılcan ezmesi artı tahin bir miktarla yoğurt, zeytinyağı, domates üstünde süs olarak.
Yoğurt. Son olarak da
Son olarak da bu fette. Bu biraz değişik.
evet.
Tabii ki içinde nohut var, tahin var, ekmek parçaları, pide ekmek parçaları.
Üzerinde ekstradan herhalde siz kuru yemiş koyuyorsunuz.
Aynen kuru yemiş koyuyoruz.
Evet.
Bir de üstünde tereyağı var. O kullandığımız tek hayvansal bir içerikli.
İçerik.
Çünkü onsuz olmaz. Ama bizim konseptimiz gördüğünüz gibi vejeteryan.
Bu yemek tanıtma için teşekkür ediyoruz. İnşallah hep de ben ziyarete geleceğim sizinle.
Rica ediyorum. Her zaman bekleriz.
Sağ olun. Bugün de Şam'ın diyelim yöresel kahvaltısını görmüş olduk, tanıtmış olduk. Başka bölümlerde görüşmek üzere.